NTV Haber Merkezi'nden iyi sabahlar sayın seyirciler. Saatlerimiz 6'yı gösteriyor. Yeni bir günde yeni gelişmelerle bu sabahta 3 saat boyunca gündemin ayrıntılarını paylaşacağız. Haber turumuz var ilk sırada. Terör örgütü PKK'nın Kuzey Irak'a giden heyete dün teslim ettiği 8 kamu görevlisi gece evlerine ulaştı. Aylar sonra yakınlarına kavuşan 8 kişiden annesinin vefatını yeni öğrenen de vardı, kızına ilk kez sarılan da. Vatikan hem yeni liderini seçti hem de tarihinde bir ilke imza attı. Arjantinli Kardinal Jorge Mario Bergoglio yeni papa seçildi. Papa Francis adını alan yeni papa, Avrupa dışındaki bir ülkeden seçilen ilk papa olma özelliğini taşıyor. Anayasanın değiştirilmesi teklif dahi edilemez hükmündeki ilk 3 maddesi için yeni bir öneri gündemde. AK Parti ilk iki maddenin birleştirilerek tek madde halinde yazılmasını istiyor. Öneri muhalefetle iktidar arasında yeni tartışmanın fitilini ateşleyeceğe benziyor. Teklifin ayrıntılarına biraz sonra bakacağız. Ve jandarma son 10 yılda mahkeme kararıyla 470 bin kişiyi dinledi. Şu anda dinlenenlerin sayısı ise yaklaşık 5 bin. Çarpıcı rakamlar Yasa Dışı Dinlemeleri Araştırma Komisyonu'nun Emniyet ve Jandarma İstihbarat Daire Başkanlıklarına yaptığı ziyarette ortaya çıktı. Almanya'da pazar günü sabaha karşı evlerinde çıkan yangında hayatını kaybeden bir anne ile 7 çocuğu baba ocağı Afyonkarahisar'da toprağa verildi. Bankaların ardından artık PTT de gram altın satacak. Kuyumcular durumu sektöre ihanet olarak niteledi ve mahkemeye başvurdu. Bugün 14 Mart Tıp Bayramı. Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu kutlama mesajında sağlık çalışanlarının ekonomik koşullarında imkanlara göre iyileştirilmelerin sürecini belirtti.
Tam gün yasası değişiyor.
Ve Türk Sağlık Sen'de doktor istihdamı araştırmasını yayımladı.
Sağlık Bakanlığı hekim örgütlerinden görüş topluyor.
Araştırmaya göre Türkiye genelinde 126 bin doktor görev yapıyor.
Uygulama tamamen ortadan kalkmayacak. Ancak doktorların verimini arttıracak değişiklikler yapılacak.
Avrupa ortalamasının yakalanabilmesi için 124 bin doktora daha ihtiyaç var. Türkiye'de doktor sayısının en az olduğu iller Bayburt, Tunceli ve Ardahan. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde 3. tur rövanş maçında Çek Cumhuriyeti'nin Viktoria Plzen takımı ile Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadında karşı karşıya gelecek. Maç saat 22.05'te başlayacak. Şimdi ayrıntılara geçiyoruz. PKK'nın kaçırdığı 8 kamu görevlisi dün Erbil'de serbest bırakıldı. 2 uzman çavuş, bir astsubay, bir polis, bir kaymakam adayı ve 3 eri Habur sınır kapısında aileleri karşıladı.
BKK'nın kaçırdığı 8 kamu görevlisi artık özgür.
Şu an sağlık durumumuz iyi ama bu süreç içerisinde çok ciddi sağlık problemleri geçiren arkadaşlarımız oldu. Ve dağ koşulları içerisinde uygun şekilde tetkikler ve müdahaleler yapılamadı. Biz klasik ağrı kesicilerle, klasik antibiyotiklerle bu süreçleri atlatmaya çalıştık.
Serbest bırakılan 8 kamu görevlisi evlerine gece ulaşabildi. Zılgıtlarla karşılananlar da vardı. Yeni doğan kızını ilk kez görenler de.
8 ay önce kaçırılan er Reşat Çeçan, Şanlıurfa'daki evinde zılgıtlarla karşılandı.
8 kamu görevlisinin ailelerine kavuşması iktidar ve muhalefet kanadında memnuniyetle karşılandı. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de haberi İsveç'te aldı. Abdullah Öcalan'ın mektuplarına BDP ve PKK'nın Avrupa kanadının cevapları hazır. Açıklama AK Parti Sözcüsü Hüseyin Çelik'ten geldi. PKK'nın Nevruz'da silah bırakmasını beklediklerini belirten Çelik, ana dilde eğitimi meclis zemininde tartışmaya hazır olduklarını söyledi. Resmi ziyaret için İsveç'te bulunan Cumhurbaşkanı Abdullah Gül parlamentoda konuştu. Gül çözüm süreci devam edecek mesajı verdi. Abdullah Gül, Öcalan mahkumiyetini çekmeye devam edecek dedi.
Sürecin sonunda şunu arz ediyoruz. Silahlardan tamamen vazgeçilmesi ve tamamen şiddetin bırakılması karşılığında zaten bizim kendi irademizle ve arzumuzla yapmak istediğimiz ve bir süredir yapa geldiğimiz Türkiye'nin hukuk ve demokratik standartlarının yükseltilmesi bu çerçeve içerisinde.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, İsveç parlamentosuna seslendi, çözüm sürecinin devam edeceğini vurguladı. Abdullah Gül, Abdullah Öcalan bu süreçte mahkumiyetini çekmeye devam edecek dedi.
Tabii ki Öcalan mahkemelerde yargılanmıştır ve neticede mahkum edilmiştir. Kendi cezasını şu anda çekmektedir. Onun da tabii ki bir mahkum olarak hakları neyse o haklar zaten verilmektedir. O mahkumiyet çekmek devam edecek ama diğer taraftan da bu sorunların bitmesi için de önemli bir sürecin içinden geçiyoruz. Tabii.
Gül,
Yeni anayasa çalışmaları ile ilgili uzlaşma komisyonu çalışmalarını sürdürüyor. Ancak AK Parti'nin komisyona getireceği yeni öneri muhalefetle iktidar arasında yeni tartışmanın da fitilini ateşleyeceğe benziyor. Teklifin içeriğinde neler var bir bakalım.
anayasanın değiştirilmesi teklif dahi edilemez hükmündeki ilk üç maddesi için yeni bir öneri gündemde. AK Parti ilk iki maddenin birleştirilerek tek madde halinde yeniden yazılmasını istiyor. Mevcut anayasada ilk madde Türkiye Devleti bir cumhuriyettir diyor. İkinci maddede ise Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir deniliyor. Uzlaşma Komisyonu'na götürülecek öneri metninde ise bu iki madde birleştiriliyor. Türkiye Cumhuriyeti, insan haklarına dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir.
Koyduğu esaslara göre yetkili organları eliyle kullanır diyen maddenin çifte meşruiyet yarattığı düşünülüyor. Ve maddenin millet egemenlik yetkisini temsilcileri eliyle kullanır şeklinde değiştirilerek milletin tek egemenlik kaynağı olduğunun vurgulanmasını istiyor.
Jandarma son 10 yılda mahkeme kararıyla 470 bin kişiyi dinledi. Şu anda dinlenenlerin sayısı ise yaklaşık 5 bin. Çarpıcı rakamlar Yasa Dışı Dinlemeleri Araştırma Komisyonu'nun Emniyet ve Jandarma İstihbarat Daire Başkanlıklarına yaptığı ziyarette ortaya çıktı. Jandarma yetkilileri Başbakanın dinlenmesiyle ilgili ellerinde herhangi bir bilgi ve belge olmadığını da belirtti. Almanya'da pazar günü sabaha karşı evlerinden çıkan yangında hayatını kaybeden bir anne ile 7 çocuğu baba ocağı Afyonkarahisar'da toprağa verildi. Törende en büyük acıyı anne ve kardeşlerini kaybeden iki küçük çocuk yaşadı. Vatikan hem yeni liderini seçti hem de tarihinde bir ilke imza attı. Arjantinli Kardinal Jorge Mario Bergoglio yeni papa seçildi. Papa Francis adını alan yeni papa Avrupa dışındaki bir ülkeden seçilen ilk papa olma özelliğini taşıyor.
Önce Vatikan semalarında beyaz duman görüldü, ardından yeni papanın seçildiği açıklandı.
Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus Papam.
Arjantinli Kardinal Jorge Mario Bergoglio, dünyadaki 1 milyar 200 milyon Katoliğin yeni lideri seçildi.
Eminentissimum.
Avrupa dışından seçilen ilk papa olan Bergoglio'nun Papa Francis adıyla anılacağı açıklandı. 76 yaşındaki yeni papanın seçilmesi Vatikan'da toplanan Katolikleri sevince boğdu.
İşçi bir aileden gelen 76 yaşındaki yeni papa mütevazi yaşamıyla dikkat çekiyor. Yeni papa sosyal medyada da oldukça aktif. Türkiye'de 22 bin kişi böbrek nakli için sırada bekliyor. Buna karşılık yılda sadece 3 bin böbrek nakli yapılabiliyor. Türk Böbrek Vakfı Dünya Böbrek Günü öncesinde böbrek nakilleriyle ilgili toplantı düzenledi. Toplantıda kadavradan organ bağışının önemine dikkat çekildi. Yeşilçam'da kötü ama komik karakterleri canlandıran Dinçer Çekmez hayatını kaybetti. Özellikle Kemal Sunal komedilerindeki rolleriyle tanınan 73 yaşındaki usta oyuncu 2 yıldır böbrek rahatsızlığı ve lösemi tedavisi görüyordu. Çekmez'in cenazesi yarın toprağa verilecek.
Öyleyse bir de güzellikle deneyelim bakalım. Gel benimle. Evet, yarışlar.
Söylesene. Madem senin istediğin yarışlar, verdim gitti.
Güzel.
Kimi zaman kabadayı oldu, kimi zaman patron.
Öyleyse hemen çalışmaya başla bakalım.
Özellikle Kemal Sunal'la birlikte rol aldığı filmlerle tanındı.
Hadi artık bitir şunu. Neredeyse yarışlar başlayacak.
Oy, o seni kaçırdı demek. Emice, kazmaya başlayalım.
Şark Bülbülü, Süt Kardeşler, Orta Direk Şaban gibi filmlerin unutulmaz oyuncusu Dinçer Çekmez lösemiye yenik düştü.
Sen miras kaldığını duyunca bir sevindik, bir sevindik. Boşanacak mısın ula?
Boşanmayacağım ulan!
Duydunuz mu? Gitmek istiyormuş hanımefendi.
Sadece beyaz perdede değil, tiyatro sahnesinde de pek çok başarılı çalışmaya imza attı.
Sen önce bize lazım. Ya da burada hapis kalırsın.
İstanbul Şehir Tiyatrosu'nda Cyrano de Bergerac, Deli Bal Ahududu gibi oyunlarda rol aldı.
Daha da olur. Onu da münasip bir yere koyarsın artık. Tamam
Sinema ve tiyatro oyuncusu Metin Çekmez'in ağabeyi olan Dinçer Çekmez bir süredir böbrek rahatsızlığı ve lösemi tedavisi görüyordu.
Ne biçim kardeş bu be?
Altısı da tutmadı.
73 yaşında hayata veda eden Çekmez için ilk tören Cuma günü saat 10'da Kadıköy Haldun Taner sahnesinde düzenlenecek.
Hiçbiri gelmedi, hiçbiri! Sen benimle dalga mı geçiyorsun be?
Çekmez daha sonra öğle vakti Üsküdar'da Şakir'in Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verilecek.
Bana bak, adam gibi... Ulan insanı deli etme, nereden bulacağız bunları? İçinizden biri koca karı olsun, biri de kokan adam!
Gündemin önemli başlıklarını aktarmaya devam edeceğiz ama sabahın ilk saatlerinde İstanbul trafiğine kısaca bir göz atalım şimdi. Kısa bir ara verelim, aranın ardından devam edeceğiz. Güne başlarken spordan gelişmelerle devam ediyor. Galatasaray'ın Schalke zaferinin ardından gözler Fenerbahçe'de. UEFA Avrupa Ligi 3. turu ilk maçında deplasmanda Victoria Pilsen'i 1-0 yenen Sarı Lacivertliler bu akşam rakibiyle rövanş maçına çıkacak. Star TV'den naklen yayınlanacak zorlu maç öncesi NTV Spor'un sorularını yanıtlayan Fenerbahçe Teknik Direktörü Aykut Kocaman 1-0'lık skora rağmen temkinli konuştu. Spordan gelişmeleri aktardık. Şimdi de ekonomi cephesine bakacağız. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası güne hangi seviyeden başlıyor hemen aktaralım. İki günlük yatay seyrin ardından dün ekonomi cephesindeki son rakamları da aktardık. Kısa bir araya gidiyoruz. Saat başında gelişmelerle yayınımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi de bu üç büyük şehrin hava durumuna bakalım. İstanbul günü çöl tozlarının etkisiyle bulutlu geçirecek, sıcaklık değeri 20 derece civarında. Ankara'da sıcaklık normallerin 8 derece üstünde. Gün ortası 20 dereceyi bulacak. İzmir'de ise lodos çok kuvvetli, sıcaklık 22 derece ama çöl tozları güneşi kapatacak.